Floppy burada da yok. Tamam. Biz buraya gelmeden önce kanepeye geri dönmüştüm. Babamın siparişini almak için. Günaydın sayın müşteri. Kahvaltı olarak ne alırdınız?
Bir yumurta lütfen.
Nasıl isterseniz. Çok uzun sürmez.
Bir dakika. Normal bir yumurta değil. Bir tavuk faresi yumurtası istiyorum.
Tavuk faresi de ne?
Bir tavukla bir farenin karışımı bir şey.
Tamam. Ben şefle bir konuşayım.
Acele etme.
Aa.
Çok üzgünüm Bingo. Burayı zaten aramıştık ve saat geç oluyor. Floppy'yi arama işini yarına bırakmalıyız.
Aa, Floppy sonsuza kadar gitti. Endişelenme Bingo. Kesin bir yerlerde saklanıyordur şimdi. Saklanıyor mudur? Aa, onun nerede olduğunu biliyorum. Onun nerede olduğunu biliyorum. Nerede?
Floppy!
Floppy!
<laughs> Oo, onun tavuk faresi yumurtasının içinde ne işi var?
Şöyle oldu. Biz öğle yemeği yiyorduk.
Karnım o kadar acıktı ki bu masadaki herkesi yiyebilirim.
Çabuk Floppy. Gelip seni yemeğe kalkmadan önce babamdan saklanman gerek. Burada güvende olursun.
Belki de onun yerine lahana turşusu yiyebilirim.
Annem turşu yiyemediğini söylemişti. Evet, seni geğirtiyor.
Biliyorum ama çok güzel.
<laughs> Baba, restoran için bizim müşterimiz olur musun?
Kanepeye uzanıp gazetenin her köşesini okuyana kadar olmaz.
Babanız memnuniyetle müşteriniz olur çocuklar.
Hadi Bingo, ikimiz oynayabiliriz. Evet.